Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşımızla bir tane oyun oynayacağım. Çok istedi gerçekten. Bana mesaj da attı Roblox'tan. Arkadaşlar e, şi tersaneden kaçık, tersane biliyor musunuz? Böyle gemi gibi bir yer. Gemiden kaçış oynayacağız. Bakın onun adını gösteriyorum. Bana kaçış önerdi. Ve abla buna gir dedi. Tabii ki de girerim arkadaşlar. Bakın şu an dördüncü seviyedeymiş ve burada. Merhabalar. E, tamam. Şimdi ne yapacağız? <laughs> Şu an bilmiyorum. Bakın arkadaşımız burada. O bana göstersin. Evet. Şu an tersaneden kaçış oynuyoruz. Yani arkadaşlar gemiden kaçış gibi bir şey. Bakın o burada. İnşallah güzel oynayan bir arkadaşımızdır. Nereden başladı ki? Kız nereden? Ha buradaymış arkadaşlar, o ilerideymiş. Ha görmemiş. Bilerek mi yapmış? Güzel oynuyormuş arkadaşlar. Şimdi şöyle suları geçtik. Gördüğünüz üzere gemide zaten şu an böyle şeyler var. Kız ne şanslı. Checkpoint'e bastı. Evet. Şu an ona aynı şeye bindik ya. Çok güzel. Şu an gördüğünüz üzere gidiyoruz ama. Merhaba. Düştü. Ah, o düştü, ben de düştüm gerçekten. Binemedi arkadaşımız. Ben burada ne yapacağımızı anlamadım ki arkadaşlar. Video çek diyor. Video çek diyor. Çekiyorum arkadaşlar zaten. Ne? Şu an birisiyle video çekiyorum.
Kimle?
Evet, bilmiyorum. Dur şimdi. Tamam. Bir dakika şimdi cevaplayacağım onun yazdığı şeyini. Yorum. Ne yazmış? Ablam ses geldi yazmış. Tamam. Tamam. Şimdi şurada açık dursun da arkadaşlar. Onu bekleyeyim de nerede o arkadaşımız?
Şu anlık gözükmüyor. Aa, geliyor arkadaşlar. Bekleyelim onu arkadaşlar şu anlık. Bu arada farklı bir arkadaşımız da var diye. O arkadaşımız da var. Bakın burada. Ay Allah'ım, dur, el sallayabiliyor muyuz acaba? Tamam, hadi gel. Arkadaşlar deniz kabukları var. Bakın şurada bir tane deniz kaplumbağası var. Dur yazmış. Niye arkadaşlar gelmiyor anlamadım. Merhaba. Hadi gel. <coughs> Ha, arkadaşını bekliyor. Tamam, o da bizle geldi arkadaşlar. Tamam. Bakın üç <laughs> arkadaş beraber oynuyoruz. Arkadaşlar adlarınızı yazarsanız tabii ki de bana hemen yazdıktan sonra sizi kabul ederim. Ve Roblox mesajlaşmadan merhaba ben Ayşe Büşra T V diye yazıyorum. Oo, checkpoint'e basmamışlar mı? Hı, gel, şş, gel. Diğeri nerede? Hı, tamam, geliyor arkadaşlar. Onları bekliyorum. Tamam. Evet, hadi gel. Keşke onlar önden gitse de ben onlara yetişmeye çalışsam. Şimdi. Hepimiz dokuza geldik. Bakın üç kişiyiz. Şimdi gördüğünüz üzere zaten şeyin gemiden şöyle kaçıyoruz arkadaşlar. O canavarın ağzına şampazdan geçtik. <gasps> Kemikler yanıyordum. Evet. İnşallah. Bakın bunlar var. Bakayım. Heh, tamam. Hepsi burada. Heh, yandım. Kesin oradan, inşallah oradan geçmezler. Şöyle size de göstereyim onları. Şu. Ha, evet. Buradan tamam. Durun. Ben geçeyim. Ah, biliyormuş. Evet, tamam geçtim. Tamam. Ya video çekmemi çok istiyorlar ya. Çok severim sizi. Bu arada arkadaşlar bu videoyu, yani şu an benimle oynayan arkadaşlar bu videoyu yüklersem yani yorumlara yazın, tamam mı? Yani şey falan atın. Nasıl yapacağız ki anlamadım. Aa, niye böyle oldu? Ha, arkadaşlar bu yerde duracakmışız.
Yandım. Yandım arkadaşlar. Şey arkadaşımız geçti, keşke oynasa o. Tamam. Zaten videolardan bilirsiniz ben böyle geçmeli hızlarında şeylerde hiç iyi değilim. Bilirsiniz zaten. Ay beni bekliyorlar. Ayıp oldu ya. Geldim tamam tamam geldim. Ha beni bekliyorlar ya, ayıp oluyor. Tamam. Evet, ne yapacağız şimdi? Şuraya mı gideceğiz? <gasps> Arkadaşlar balıkları gördünüz mü? Ay yandım ya. Balıkları gördünüz mü? Görmedim, böyle çıkmışlar. Görmedim, fark etmedim.
Hey, over here!
Evet geçtik biz. D H D H H ile.
Hey, over here!
Hmm, ne yapacağız? Evet tamam. Geçtik. Bu geride. Evet şuradayız. İlk bağlanmada çok sorun yaşamıştık. Şu an oynuyoruz zaten onlarla. Arkadaşlar şu an havalandırmanın içine mi girdik? Böyle pis sular var da. Nasıl geçeceğiz? Geçin, dikkatlice geçin. Gelin gelin. Buradan geç. Aa! Gidiyorum. Heh. Gelin gelin gelin. Evet, şu an ben ne yaparsam aynı onu yapıyorlar. Bakayım bir şeyler yazmışlar mı? Açılmadı niye? Şurada tahtalar var, onları da geçiyoruz hemen. Ah! Neredeler bakayım? Heh, tamam, bekliyorum burada onları arkadaşlar. Ee, evet geldi de o mu çekiyorsun? Evet yazdım. Evet oldu. Şş, arkadaşımız, ben onu ilk e, H D H H D diye almıştım ama sonra bana adını yazınca bir baktım bana istek atmış. Ben de hemen onu kabul edeyim dedim arkadaşlar yani. Buradan. Hadi hızlı olun, sizi bekliyorum. Dikkatli olun. Şu an on sekizdeyiz. İnşallah yirmi üçte bitiyordur arkadaşlar. Gelin. Bekliyoruz. Aa, kardeşler herhalde arkadaşlar. Bilmiyorum ama inşallah öyle çıkarlar. Tamam. Şimdi. Bu arada adınızı yazmayan arkadaşlarımı kabul etmiyorum çünkü yani benim kabul etmiyorum arkadaşlar diyeyim. Şu an arkadaşlar gemiden kaçış oynuyoruz. Tersaneden kaçış. Tersaneyi biliyorsanız yani koskocaman bir tane böyle gemi arkadaşlar. Tersane. Ay bu arkadaşımız da yanmış. Evet üçümüz de burada geçememişiz. Ben yanınca diğerleri de yanıyorlar bakın. Ben geçeceğim, hepsi geçecek.
Evet bak dedim, ben geçince hepsi geçiyor. Yerim onları. Bu arada bana abla diyorlar arkadaşlar. Herhalde benden küçükler. Oo, tırman tırman bitmiyor. Hadi gelin arkadaşlar. Tamam. Bu ne? Bu ne? Oo. Şurada bir kapak fotoğrafı çekelim. O da gelsin buraya. Fotoğraf, kapak fotoğrafı çekeceğim. Hı, geliyor. Düşme arkadaşımız, düşme. Tamam. Şimdi arkadaşlar girdik içeriye. Onları kapak fotoğrafı alarak. Evet, bitmek üzere herhalde. Arkadaşlar siz de Roblox'taki adı, adınızı yazarsanız tabii ki de seve seve sizle oynayabilirim. Ama biraz e, de, tabii. Şimdi dalacağız. Evet, bu böyle yerleri çok seviyorum. Hadi. Dalamıyorum ben. Dalamıyorum. Arkadaşlar ben niye dalamıyorum? Tamam. Gel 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 kalacaksın. <laughs> Geçtim arkadaşlar. Yani tersaneden kaçış, gemiden kaçış, ne kadar... Ah! Düşüyordum arkadaşlar. Şu an en önde biz varız yani parkurda. Hadi gelin. Kız vardır herhalde arkadaşlar, yani bilmiyorum. Kız saçı yapmışlar ama. Arkadaşlar bitmek üzere, evet. Gelin. Diğeri, diğeri nerede? Aa, ölmüş. Hı, gel. Tamam. Arabalara dikkat edin, araba çarpmasın sizi. Bakayım ya, bir şeyler yazmışlar mı? Ay. Arkadaşlar dikkat edin, ailesiz babasız lütfen dışarı çıkmayın diyecektim. Yani bana da araba çarptı. Ay. Dikkat edin arkadaşlar burada yani. Geçerken. Evet. Tamam ben geçtim. Şimdi sizi bekliyorum canlarım. Hadi. Gelin. Ay burada çok zorlanacaksınız ya. Bakın sanki o J S'li daha güzel oynuyor H D P'den.
Hey, over here! Hey, over here!
Ee, hadi canım yaparsın hadi.
Bak kenardan kenardan geç. Hadi. Senin kafanı alacağım. Şuraya checkpoint'e basacağım. Hadi arkadaşlar. Bakın bu arkadaşımız, o benim arkadaşım değil de ondan biri. Hadi. Kötü oldu ya. Geçememiz. Bak işte arkadaşlar bu video çok uzun oluyor geçemeyince. Bakın. Şöyle. Bakın. Gel. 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 Bak. Hayır. Hayır. Geçemedi arkadaşlar bir türlü. Hı. Gel. Ay yandım. Aferin aferin geçti. Tamam geçti. Aferin geçti. Arkadaşımız da geçti arkadaşlar. Tamam hemen geçebiliriz. Şöyle şeyler var. Yandı. Nazar değdi. Hadi ben sizi bekliyorum burada. Ya İnşallah ekran kartı da çekiyordu arkadaşlar. <laughs> Bazen çekmeyebiliyor. Tamam. Evet geldi arkadaşımız da. Hemen içeri girelim. İnşallah biter artık bitsin. Çok uzun olunca. Evet bitti arkadaşlar. Evet bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Ee, bakın siz de oynamamı da istiyorsanız adınızı yazmayı unutmayın. O zaman bir sonraki videomuzda görüşürüz. Görüşürüz.